Evet arkadaşlar, yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü incelememiz karaoke mikrofon. Nedir bu karaoke mikrofonlar? Nedir bu karaoke mikrofonlar? Aslında mantık olarak şöyle çalışıyor bu mikrofonlar arkadaşlar. Bluetooth'la telefonunuza bağlanıyor. Ee, şu mikrofondan aldığı sesi şuradaki hoparlörlerden yükselterek geri veriyor. Telefonunuzla Bluetooth'la bağlandığında da YouTube'dan vesaireden çaldığınız şarkıları bu hoparlörlerden dışarı veriyor. Siz de buradan söylediğinizde karaoke yapmış oluyorsunuz. Burada e, asıl konu şunlar sayın arkadaşlarım. Bas ayarı, tiz ayarı, mikrofon sesi, telefondan bağlandığınızda çalan müziğin sesi. Bu da eko. Yani şunu kapatırsanız mesela ekoyu A yapıyorsunuz. Açarsanız A A A A yapıyorsunuz. <laughs> Özetle böyle. Açma kapama düğmesi. Basalım. Blup yaptı, açıldı. Şimdi arkadaşlar benim ee, çevremde gördüğüm mikrofon kullanan arkadaşlarda gördüm ki sadece bunlar açıyor, konuşuyor ama mikrofonun daha fazla özellikleri de var. Mesela şurada iki tane U S B portu var. Buradan biz bunu şarj ediyoruz. Bu ne işe yarıyor? Buna da arkadaşlar e, herhangi bir flash disk takarak flash diskin içindeki müzikleri çalabiliyoruz. Yani o şarkı, e, o müziklerin üstüne şarkılar söyleyebiliyoruz. Sonra bir özelliğe daha değineceğim. Şu açma kapama düğmesi var ya arkadaşlar. O düğme sadece açma kapama düğmesi değil. O düğme şöyle de bir şey yapıyor. Ee, mesela sizin çaldığınız şarkıda sanatçı sesini yok ediyor. Sadece müziğini bırakıyor. Mikrofonun öyle bir özelliği var. Bunu neden anlatıyorum? Yine çevremdeki arkadaşlarımda gördüm. Ee, şarkı söylemek için altyapı müzikler bulup indirmeye çalışıyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir müziği alıp çalıp şu düğmeye bir kere bastığınızda sanatçı sesi yok olur. Sadece müzik kalır. Siz de şarkınızı söylersiniz. Ya da şuradan e, bağladığınız flash diskin içindeki şarkıları çalarken bir kere buna basarsanız sanatçı sesi yok olur. Bir daha basarsanız normale gelir. E, ben tabii isterdim ki size burada bir şarkı çalıp böyle söyleyeyim. Mikrofonu böyle anlatayım. Ama e, daha eski denemelerimde telif hakkı vesaire sıkıntılar yaşadım. O yüzden sadece anlatıyorum. Denemeleri siz evde yaparsınız. E, yaparsınız. Mikrofon böyle. Ben bunu MediaMarkt'tan almıştım. yüz yirmi dört T L'ye almıştım. E, eğlenceli bir cihaz. Tavsiye ederim.
Bu kadar, çok uzatmayacağım. Yani başka da anlatılacak pek bir şey yok zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi şarkılar dileyim bir de. Evet, iyi şarkılar diliyorum size.